Türkçenin yazıldığı gibi okunan bir dil olmadığını daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Konuşmalarında ne yapayım, anlatayım, satayım kelimelerini yazıldığı gibi telaffuz edenler ne yazık ki yanlış telaffuz ediyorlar. Diksiyon kurallarına göre okunan bazı istek kiplerinin yazılışı ve okunuşuna örneklerle bakalım. İlk örneğimiz konuşayım kelimesini ben onunla konuşayım şeklinde telaffuz etmeliyiz. Geleyim şeklinde yazılan istek kipi ben size geleyim diye söylenmeli. Yine yapayım kelimesindeki A harfi daralır ve I harfine dönüşür. Ben o işi yarın yapayım şeklinde telaffuz edilir. Yine bakayım kelimesi ben yarın bakayım şeklinde söylenmeli. Arayayım kelimesi ben seni sonra arayayım şeklinde söylenir. Bu kelimeler olumsuzluk eki aldığındaysa gelmeyeyim kelimesini ben bugün size gelmeyeyim, yapmayayım kelimesini bugün ders yapmayayım, aramayayım kelimesi ise bugün Ali'yi aramayayım şeklinde telaffuz edilir. Bir başka örnekse konuşmayayım kelimesi bugün Enes'le konuşmayayım şeklinde telaffuz edilmeli. Evet, siz de diksiyon kurallarına göre okunuşunu merak ettiğiniz kelimeler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın, takipte kalın.